Ali Volkan, bir fırsat çıktı bak, iyi dinle. Of, görmen lazımdı. Kız istemedi, bir rezillik çıktı. Of. <laughs> Neyse demem o ki bu evlilik işi patlayabilir.
Ya abi 6 ay sonra yönetime geçecektin. Bu iş bozulursa o da yalan olacak. Sen niye seviniyorsun ki?
Oğlum o iş niye bozulsun? Evlilik benim yüzümden patlamıyor ki. Bizim Ayşe Hanım biraz hızlı çıktı. Eksleri istemeye bastı oğlum.
Ne diyorsun be?
Vallahi. Neyse. Şimdi kardeşin kalbi kırık, gözü yaşlı, tam böyle yıkılmış.
Kerem!
Arayacağım seni.
Kerem! Müsait misin oğlum?
Müsaitim.
Ne diyorsun bu işe?
Hangi işe baba?
Ne demek hangi işe? Bu gece olanlara
Ha, ne diyebilirim ki? Yıkıldım, çok yıkıldım. Ama gördün, hiçbiri benim suçum değildi.
ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Baba ben bir şey söylersem şimdi suçlu çıkarım. O yüzden lütfen sen söyle. Sen ne yapardın bu durumda?
Bu gece olanları düşününce acaba diyorum Ayşe benim tanıdığım biri gibi değil mi?
Baba, ben sizin kararınıza saygı duyarım. Gerçekten. Sonuçta seninle bir anlaşma yaptık.
Anlaşma? Ne anlaşma? Ha şu şirketi devir meselesi.
Evet. Yani evlilik olmasa da sen hiç merak etme, benim sözüm söz. 6 ay sonra şirketi devralırım. O konuda hiç gözün arkada kalmasın.
Ulan daha sevip sevemediğine karar verememiş. Ne yapacağını bana soran adama ben şirket mi devrederim? Başarılı bir evlilik oluncaya kadar unut sen o konuyu. Ulan hem ben Ayşe hakkında bir şeylerden pirelendim, buraya geldim, sana soracağım. Sen de bir şeyler söylüyorsun, beni daha fazla... Hem sen ne oldu da birden Ayşe ile evlenmeyi ister olmuştun?
Ne olacak baba? Düşündüm taşındım. Şimdi o şey vardı ya, magazin haberleri, rezillik oldu falan. Onlar hep benim için son damlaydı baba. Ayşe'yle de bir ilişkim vardı, düzeyli tabii. Yani evlilik
Ha, başka bir sebebi yok yani.
yok.
Hani sen bana yeminler ediyordun. Ben bu kızı tanımıyorum, aramızda hiçbir şey yok diye. Ya sen yoksa bana oyun mu oynuyorsun? Yoksa Ayşe de mi katıldı sana? Ulan hani yalan yoktu o?
<laughs> Baba ne yalanı? Bir anda parladım. Bu ne yalanmış, oyunmuş. Bir şey diyeceğim, bazen çok şüpheci oluyorsun. Böyle kendine dışarıdan bak, komplo teorisyeni gibi. <laughs> Ya ilahi baba, o oyun yalan. <laughs> Aa, arıyor işte bak. Ne güzel. Aman Ayşe duymasın o yalanmış, oyunmuş. <laughs> Alo Biriciğim, nasılsın?
Tamam canım, yarın buluşuruz. Ben de seni arayacaktım zaten. Tamam anladım canım benim. Ben de seni seviyorum. Yarın konuşuruz. <laughs> Ayşe.
Bana bak. Bu konu daha kapanmadı. Her şey benim içime sinene kadar bu konuyu donduruyorum. Hiç kimseye hiçbir şey için söz verme.
Musun üstüne bir şey vereyim mi? Yok Sabri, senin aşkın beni ısıtıyor. Bak ya. Ben şu çayımı tazeleyeyim geleyim, tamam mı?
Ay ay başım. Yıktı kendini oğlum. Dağ gibi oğlan ne hallerde. Ay ay ay. Kafama kafama vurdu. Nazmiye cadısı.
Nermin.
Ha.
Hani memlekette bir kız var diyordun ya. Ne oldu o mesele?
Ha. Resmi var. Dur göstereyim. Face'ten atmışlar. Bak. Pek güzel, pek alımlı. Muhacirlardanmış.
Hakikat kız güzelmiş ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?